Arkadaşlar biz denize geldik şu an. Denizdeyiz. Taş topluyorum ev için. Buraya yüzmek için geldik. Birazcık yüzdük. Ama soğuk oldu şimdi. Arkadaşlar.
Evet, neredeyiz biz?
Denizdeyiz.
Nerenin denizi?
Köyün denizi.
Evet, sizin köyün adı ne?
Hey.
<laughs> Evet, devam et, anlat bakalım bize.
Burada laf var.
Orada kum çok sıcaktı değil mi?
Çok güzel arkadaşlar. Hadi şunu toplayalım. Evet arkadaşlar, böyle yüzüyorlar onlar. Ben de aynı yüzüyorum onlar gibi. Arkadaşlar bakın koluma.
Ne oldu senin koluna, anlatmak ister misin?
Ben annemi atladım, o da çekildi. Sonra şeyin üstüne düştüm arkadaşlar ben de.
Bir daha bakalım mı koluna?
Bak arkadaşlar balonumuz patladı.
Çok kötü olmuş, geçmiş olsun. Arkadaşlarının buraya gelmesini ister misin? Tavsiye ediyor musun?
Evet.
Söyle bakalım onlara.
Arkadaşlar buraya gelebilirsiniz.
Çok gitme.
Burada bir sürü deniz falan var. Orada da boşluk su da oluyor. Arkadaşlar yani. Buraya da arkadaşlar yani. Ben şu an taş arıyorum burada farklı farklı. Merkezleri de burada devam ediyor arkadaşlar. Ya. Burada kum olduğu için devam ediyor arkadaşlar. Arkadaşlar. Sonra orada da suyun içine atarım ben.
İstersen bitirelim videonu.
Evet arkadaşlar, sonunda bitirdik videomuzu. Evet arkadaşlar. Bitirdik videomuzu. Çabuk kapatın arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Yorumlara yazmazsanız daha çok videoya like'larım ha dedim. Sonra yorumlarda kanal yükleyin. Ta iyileri çıksın diyorum arkadaşlar. Görüşürüz.